Merhabalar, bugün tutku kurabiye yapıyoruz. iki yüz elli gram tereyağını bir karıştırma kabına aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyip karıştırıyorum. Üzerine kontrollü bir şekilde unumu ilave edip ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Yoğurduğum hamurun yarısını ayırıyorum. Geri kalan hamurumun üzerine iki yemek kaşığı kakao ilave edip tekrardan yoğuruyorum. Beyaz hamurumuzu uzun bir rulo haline getiriyoruz. Parçalar kesiyoruz. Elimizde yuvarlayıp hazırlıyoruz. Aynı şekilde kakaolu hamurumuzdan da rulo yapıyoruz. Fındık büyüklüğünde parçalar kesiyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. dört adet sade hamurumundan koyup aralarına kakaolu hamurlarımdan yerleştiriyorum. Şu şekilde topluyorum. Orta kısmına bir miktar damla çikolatamdan ya da çikolata parçamdan koyup elime alıyorum. Şu şekilde topluyorum. Yuvarlıyorum. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Kurabiyelerimizi önden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında hafif üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti, servise hazırdır. Yapmak isteyenler için şimdiden afiyet olsun.